Buna karşı bir duruş sergilediler. O dönemin gazete patronları gazete çıkarmama kararı almışlardı. Gazeteciler de sendikalarıyla birlikte buna karşı bir açıklama yapıp kendi gazetelerini çıkardılar ve bir direniş gösterdiler. Mehdi Bey ile görüşmemizde kendisi de TOKİ Başkanı'yla görüştü. Sayın Valimizden demin rica ettim. Yine bir TOKİ Başkanı'yla bir görüşme gerçekleştirecek. Kültürel dokusu olan bir yer talebinde bulunuyoruz. Eğer mümkünse, imkanlar dahilindeyse.
Tabii gazetecilik önemli bir meslek. Sizler bunun içindesiniz. Hayatın içinde, her yerde, efendim, her olayın içinde olmak durumunda kalıyorsunuz. Takip etmek durumundasınız. Bu anlamda tabii ki kolay bir iş değil. Sıcak var, soğuk var, kar var, tipi var, sel var, afet oluyor ve her alanda mutlaka gazetecilere ihtiyaç oluyor. Niye ihtiyaç oluyor? Şimdi tabii ki vatandaşlarımızın, kamuoyunun bilgilendirilmesi gerekiyor. Kamuoyunu bilgilendirmek için iletişim araçlarına ihtiyaç var. İletişim araçlarında gazeteciler sizler vasıtasıyla kullanıyoruz. Bu anlamda da hakikaten yaptığınız iş aynı zamanda bir kamu hizmeti. Bu çerçevede de hakikaten her biriniz işinizi fedakarane yapmaya gayret ediyorsunuz. Medya çok önemli. Bu anlamda tabii burada çalışan siz değerli basın mensuplarımız, çalışan gazetecilerimiz çok önemli. Ben bu çerçevede bir kez daha yaptığınız bu güzel hizmetlerden dolayı efendim çok teşekkür ediyorum. Gününüzü kutluyorum.
Ile 100 arasında değişiyor.
Sana gelen.
Evet. Çağrı geldi.
Tamam, ben talebinizi şu an oluşturuyorum sizin adınıza.
Merhaba, Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'nden Geylani ben. Öneri ve şikayetlerinizi can kulağıyla dinliyorum.
Tamam, ben şu an talebinizi oluşturuyorum.
Yaklaşık.
Yani yoğunluğa göre değişiyor sanırım.
Ha, ortalama
Ortalama %30 yani 120.
daha çok hangi alanda oluyor?
Diski talepleri genelde.
Diski.
Evet.
Genelde su mu?
Evet, su kesintisi, kanal tıkanıklığı.
Başka? Kanal tıkanıklığı. Bunlar daha çok. Ağırlık diskiyle ilgili.
Evet.
Otobüs her şey.
Otobüs.
Onlar ağırlık ne geliyor mesela?
DİSKİ talepleri yoğunlukla.
Diski, yardım var mı?
Evet. Evet, sosyal yardım da çok fazla.
Ne diyor? Bana yardım edin diyor.
Evet, gıda yardımı özellikle.
Veriyoruz, gönderiyoruz.
Hoş geldiniz.
Sosyal yardım daireye yönlendiriyoruz. Yani adam şöyle mi diyor? Mesela adam şeyden arıyorsa, diyelim nereden arıyor?
Vatandaş kendisi oluşturmuş. WhatsApp'tan gelen, sosyal medyada gelen talepler, telefon üzerinden de 210 bin tane çağrı almışız.
En çok telefon.
Telefon Aralık ayıyla Aralık ayı arası, yani toplamda 13 aylık.
Tamam, yani bir yılda 210 bin. 391 cevaplanan çağrı.
Cevaplanan toplamda 457.055 tane çağrıya cevap vermişiz biz.
Tamam.
Bunların talebe dönüşenleri, bazı bizim cevap verdiğimiz,
Bizim karşıladığımız sayı.
Bazıları kaçıyor, yetişemiyoruz.
bazılarını da yetişemiyoruz. Çok yoğun olduğu günlerde kaçan çağrılarımız oluyor.
Ha, o zaman 391'in 391 cevaplanan oluyor.
Cevaplanan, evet.